Merhaba arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Feridun Yener. Bugün imla ve noktalama konusunu ÖSYM'nin sorduğu sorular üzerinden bir tekrar ve pekiştirme yapacağız. Sorular üzerinden gidip soruların çözümünü hep birlikte yapacağız. Evet, bakalım sorularımıza geçelim. İmla ve noktalama sorularına. Evet, 2000 yılında sorulan bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Art arda yaşadığımız sıkıntılar doğruyla yanlışı ayırt etmemizi sağladı. B. Onu gördükten sonra kendi durumuna şükretti. C. Ona o ana kadar sesimi çıkarmadım, sabrettim ama daha fazla dayanamadım dedi. D. Azmetti, karşılaştığı bütün engelleri yenerek amacına ulaştı. E. Böylesine güzel bir günde bana hayatı zehir etti. Evet, bu soruya baktığımızda yazım yanlışının nerede olduğu zaten çok açık bir soru. Evet, biz yazım yanlışlarında dedik ki eğer birleşik fiillerde ses olayı yoksa ayrı yazılır demiştik. Evet, bakıyoruz. Ayırt etmekte herhangi bir ses olayı olmadığı için doğru cevabımız A seçeneğidir. Ayırt etmek ayrı yazılması gerekiyordu. Diğerlerine baktığımızda şükretti dediğimizde şükürden ses olayı var, ünlü düşmesi var. Sabrettim de sabırda ünlü düşmesi olayı var. Azmetti de azimden ünlü düşmesi olayı var. Evet, zehir etti de zehir etti anlamındaki burada i yani ünlü düşmesi var arkadaşlar. Evet. Ne dedik? Soruda daha çok yardımcı eylemle kurulan birleşik eylemlerin yazımı ile ilgili A'da ayırt etmek dedik. Yardımcı eylemle kurulan birleşik sözcüklerde ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi meydana gelmişse ayrı yazılır. Evet. Diğer sorumuza geçelim. 2 2001'de sorulan bir soru bu da. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Nasıl oldu da beni hatırlayamadı? Bir türlü anlayamadım. B. O kadar çok çalıştı ki havanın karardığını fark etmedi.
C. Bugün sinemaya gidelim. Yarın da size geliriz. D. Yarınki toplantıya kimlerin katılacağı belli değil henüz. E. Geçmişte yaşanan tatsızlıkların unutulmasını istiyordu artık. Evet, buraya baktığımızda şıkları incelediğimizde doğru cevabın C olduğunu görüyoruz. Çünkü yarın da buradaki bağlaç olan da ayrı yazılması gerekiyor. Evet, bakalım çözümüne. Evet, C'de bağlaç olan D da'nın bitişik yazılmasından kaynaklı bir yazım yanlışı vardır. Bağlaç olan D cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında büyük bir daralma olmaz. Evet, baktığımızda bugün sinemaya gidelim, yarın size geliriz dediğimizde cümlenin anlamında bir bozulma olmuyor ve burada kullanılan da bağlaç olan da'dır ve ayrı yazılması gerekiyor. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. 2002 yılında sorulan bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Son dönem şairleri bu antolojiye alınmamış. Voleybolcular otobüslerine bindiler. C. Kardeşi bu filmin yönetmenliğini üstlenmiş. D. Antrenör bugünkü çalışmayı erken bitirdi. E. Bu zürafa hayvanat bahçesine yeni gelmiş. Evet, buraya baktığımızda, antolojiye baktığımızda bir sorun görmüyoruz. Voleybolcular bir sorun yok. Yönetmenliğini dediğimizde bir sorun yok. Zürafa dediğimizde bir sorun yok. Antrenör dediğimizde doğru yazımı antrenör olması gerektiğinden doğru cevabımız neymiş? D. Burada antrenör denildiği için yanlış yazılmış. Evet, yabancı kökenli bir kelime olduğu için antrenör. Evet, 2006'da sorulan bir soru noktalama ile ilgili. Evet, bu parçada ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Artık var olmayan şeyleri büyük bir özlemle kim bilir kaç kez anmışızdır.
Kimi zaman yalnızca geçmişte kalan şeylerin değerini anlayabiliyormuşuz gibi geliyor bana. Kültürümüzün ayrılmaz öğeleri gün geçtikçe yok olmaya yüz tutuyor. Tarihsel yapılar, müziğimiz, bize özgü yemekler, eskiden bilinen birçok olağanüstü yiyecek de unutuluyor artık. Hem de bir daha hiç yenmemek, tadılmamak üzere. Evet, buraya baktığımızda çözümüne bakalım. Evet, ilk cümlenin içinde soru sözcükleri var. Değil mi? Bakıyoruz. Artık var olmayan şeyleri büyük bir özlemle kim bilir kaç kez anmışızdır dediğimizde burada biten bir cümle var. Burada soru anlamı yok. Soru sözcükleri olsa da soru anlamı olmadığı için nokta diyoruz. O zaman buraya şıklara baktığımızda zaten A'yı, C'yi ve D'yi elemiş oluyoruz. Evet. Baktığımızda ikinci cümlenin devrik olması olmaması önemli değil. Tamamlanmış bir cümle olduğu için yine nokta kullanıyoruz. Evet, bakıyoruz, kimi zaman yalnızca geçmişte kalan şeylerin değerini anlayabiliyormuşuz gibi geliyor bana. Evet, buradan cümle bittiği için nokta koyuyoruz. Zaten A'yı da elediğimizde, E'yi de elediğimizde zaten doğru cevabın B olduğunu görüyoruz. Evet, bunun inceleyelim. <clears throat> İlk iki noktalama işaretini bulunca zaten soru çözülüyor. Üçüncü ayrıca iki nokta gelmeli. Çünkü ait olduğu cümle ile ilgili örnekler sıralanıyor. Başka örnekler de verilebileceği için örneklerin sonuna 3 nokta koymalıyız burada. Son cümleye baktığımızda yapısı bakımından sıralı bir cümle görüyoruz. Sıralı cümlelerin kendi içinde virgül varsa iki cümleyi birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılmalı. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Diğer sorumuza geçiyoruz. 2007 yılında sorulan bir sorumuz. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Hemen hemen her yazar ilk romanında çocukluğunu, gençliğini ve o dönemlerde yaşadığı yerleri anlatır. Gezip gördüğü yerler, alışveriş yaptığı dükkanlar, gittiği sinemalar romanlardaki mekanlardır. Kendimden örnek vereyim. İlk romanımı yazdığımda 20 yaşındaydım. Roman kahramanlarımın neredeyse tümü sokağımızın insanlarıydı. Bizden 3 ev ileride oturan Ahmet Muhip Ranas'ın Fahriye Abla şiirini, evlerinin karşısında oturan için yazdığı söylenir. Evet, buraya baktığımızda 2007 yılında sorulan bir soru. Evet. Birdeki virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış değil mi? Evet. Çocukluğunu, gençliğini gibi eş görevli sözcükleri. 2'de 2 nokta örnek verilecek cümlenin sonuna konulmuş. Bakıyoruz. Evet, 2 nokta. Ondan sonra kendimden örnek vereyim demiş zaten. İlk romanımı yazdığımda 20 yaşındaydım demiş. Sonra 3'te noktalı virgül yanlış kullanılmış. Buraya geçelim. 4'te virgül özel olarak vurgulanması gereken bir sözü belirtmek için kullanılmış. 5'te 3 nokta kişinin adı verilmek istenmediği için konmuş ki bu da doğru bir kullanım. Evet, bakıyoruz. Burada Fahriye abla şiirini evlerinin karşısında oturan, burada zaten bir devam ettiğimizde cümlede bir bozukluk olduğunu görüyoruz. Çünkü burada isminin verilmesini istemediği bir durum olduğu için 3 nokta kullanılmış. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet.